Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markete gideceğiz. Marketten bir şeyler alacağız.
Öyle mi?
Sonra eve geleceğiz.
Allah Allah Allah.
Gidiyoruz. Oo, bir dakika. Hava yağıyor mu? Yok lan, yağmıyormuş, tamam. Geniş açı alalım. Geniş açıda böyle duruyor. Neyse biz normal açıyı alalım. Burada çok küçükken oynardım be. Çok fazla rüzgar var.
Ulan hıyar, o numarayı bir kere yutarız.
Heh tamam, durdu. Bakın lan bulut, ne oldu lan, bulut evrim geçiyor. Bak bak böyle bulut geliyor. E, tren geldiğinde ben size açarım. Tren geldi. Geldik. Oradakine gidiyoruz. Şimdi ben içeri gireceğim. Aldım onları. Bu arada iPhone on üçün sinematik modu var. Hemen onu denemeye geçelim. Sinematik modu böyle. Şimdi deneyeceğiz onu. Arkaya bakacağım. Arkada neyse. Evet, şimdi eve gidiyorum. Evet, gidiyorum eve. Videonun da sonuna gelelim artık burada tabii ki de yani artık. Hepinize teşekkür ederim bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Ya izlemediyseniz de ne yapayım? Abone olun, like atın.
Nasip de varsa bu kadar.